Muhammed Esad Erbil Mektubat yüz ikinci Mektup. Râbıtada Hararet. beş Nisan üç yüz yirmi tarihiyle Sivas'tan yazıldığı anlaşılan ihsan dolu mektubunuz bize ulaştı. Son derece sevindim. Allah'tan dileğim her zaman mesrur ve her türlü kederden korunmuş olmanızdır. Rahmetli pederinizin makamına tayin edildiğinizi yazmıştınız. Bizden ayrılıp uzaklaştığınızdan dolayı üzüldüm ise de yine de Cenab-ı Hakk'a karşı şükürde bulunmaktan başka gayemiz yoktur. Çile bitmemiş. İnşallah Teala müddeti biter de siz ve sizin gibi gerçek aşıklarla yüz yüze gelerek şeref kazanılır. Rabıta ile şimdilik yetinmeliyiz. Sadıklarla beraber olunuz ayeti cellesi bu manaya işaret etmektedir. Hararet artıp vücut ısısı yükseldikçe salatü selama devam ediniz. İstanbul'daki ihvanımızdan görmüş olduğunuz lütuf, şefkat ve yakınlıktan duacı kardeşiniz hakkındaki aşırı merhametlerinden bahsediliyordu. Cenab-ı Hakk'a çok şükür. Evet, bu konuya gelince kalem ve söz susmakta, izaha güç yetirememektedir. Erbil'deyken binde birinden daha az olanını arz etmiştim. Ancak şunu da bildirmekteyim ki her türlü kemalet ile bezenmiş ve her türlü meziyetlerle süslenmiş olan bir topluluğu ilim ve irfan ile kendine çekebilmek kolay değildir. Ne var ki bu zatların fakir kardeşiniz hakkındaki şefkat ve merhamet duyguları duacınızın acz ve çaresizliğinden kaynaklanmaktadır. Dünyada kendimden daha aciz ve daha çaresiz başka bir şey göremiyorum, bilemiyorum. Siz de şu hakikatin doğruluğunu kabul edersiniz. Şu kadar var ki Nakşibendiye tarikatına mensup meşayihte bulunan kulluk sayesinde pek çok zevatın hüsnü teveccühüne mazhar oluyoruz. Hazreti Allah o sayede ahiretimizi de kolaylaştırıp asan eylesin. Amin. Bir arada bulunmaktan mahrum isek de zaman zaman mektuplaşarak bizleri sevindirmenizi bilhassa rica ve şimdilik şu kadar istediğimi ifadeyle iktifa ederim. Duacınız Ali ve Mehmet efendilerle halife ve müritlerin pek çoğu ve özellikle yüce zatınızı tanıyanlar selam ederler efendim.